Günaydın çocuklar. Günaydın. Oturabilirsiniz. Kimler yaptı ödevlerini?
Ben.
Doğru mu hepsi?
Evet.
Emin misiniz?
Eminim.
Çıkarma işleminde bizim 3 tane terimimiz vardı. Bunlar neydi? En üstteki terime biz ne diyorduk? Farkımız ise 35 olsun. Buradan yola çıkarak farkı çıkartacağız. Farkı neden çıkartıyoruz? Eksilen daha büyük bir sayı. Eksileni bulmak için toplama, çıkanı bulmak için de çıkarma işlemi yapıyoruz. Geçen yıl bu okula atandım. İkinci yılım. Antalya'dan geldim buraya. Bir 1600 kilometre uzaklıktan geldim. Ben her çocuk keşfedilmeyi bekleyen bir yıldızdır diyerek yola çıktım. Bunun için yerin, zamanın hiçbir önemi yoktu. Bayrağımın dalgalandığı her yer benim için, görev için hazırdım onun için yani. Hani aziz vatanımız diyoruz ya, Edirne'den Kars'a aziz vatanımız diyoruz. Bunun için ben Kars'ın sınırında, en doğusunda Ermenistan sınırına Çetindurak köyüne geldim. Tekrar ediyorum, eksileri bulmak için toplama yapıyoruz. Ben Antalya'da su donması nedir bilmezdim. Burada sularımız dondu. Kömür taşıdık. Bunların getirilmesini sağladık. Sağ olsun Milli Eğitimimiz her konuda da yardımcı oldular. İşte ödenek gönderdiler. Okulumuzun eksikliklerini tamamladık. Bu okul bir 9 yıl kadar kapalıydı. Kapalı olduğu için haliyle de bir sürü eksikliği vardı. Bunları tamamlamamız bir zaman aldı. Tamamlıyoruz. Tamamlamaya devam edeceğiz. İnanıyoruz böyle olmasına. Başaracağımıza inandık. Benim için en önemli şey çocuklarımın şehir çocuklarından hiçbir farkı olmamasıydı. Fırsat eşitliğini sağlamak istedim. Ve bu yüzden buradayım, köydeyim. Hani bundan da mutluyum. Evet, sınır boyunda olmanın bazı zorlukları var. Ben hep söylüyordum işte o kadar yakın ki evleri görüyoruz diyordum. Kimse bana inanmıyordu. Hani o kadar da değildir, hani evleri de görmüyorsundur diyordu. Ama gerçekten öyle, çok yakın. Bu kadar yakın bir sınırda daha önce hiç bulunmadım ben. 53 ile 23'ü topluyorum. 3, 3 daha.
6.
6. Köy şartlarının zorlukları var. Yabani hayvanlarla sürekli karşılaşıyoruz. Ben kendi aracımla git gel yapıyorum ilçeye ve yolda kurt görüyoruz, tilki görüyoruz. Bize sınır yolunu kullanıyoruz. Telefon dahi çekmiyor. Ama mutluyum. Yani çocuklarımla olduğum için mutluyum. Benim tek amacım onların küçük bedenlerindeki büyük kalplerinde güzel bir yer edinmek istiyorum. Ve bu uğurda da her şeyi yapmaya hazırım. Aferin, doğru. Çak.
Aynen. 3 öğrenciyle eğitim birebir eğitim gibi. Ben her gün çocuklarımı sabah gelirim. Ödevlerini tek tek kontrol ederim. Hatalarına tek tek bakarız. Beraber kitap okuruz. Sonra derse başlarız. Bunu doğru bulmuşsun. Tebrik ediyorum. Sanırım eksilenle çıkanı bulmada birbirine karıştırmışsın gibi duruyor. Bakalım. Az öğrenci olması bizim için büyük bir avantaj. Çünkü hepsinin tek tek ne hata yaptığına bakabiliyorum.
Stop. Saydırma.
Okulumuzda sobaları sabahları görevlimiz yakıyor ama öğleden sonraları ben yakıyorum. Çünkü görevlerimiz yarım gün çalışıyor. Ben Antalya'da hiç soba görmedim. Daha önce hiç soba yakmadım. İlk başlarda çok tedirgindim. Nasıl yakacağımı bilmiyordum. Sürekli annemi arayıp soruyordum. İşte nasıl yakacağım, nasıl olacak? Zamanla bunu da öğrendim. Artık soba yakmayı da biliyorum bu durum sayesinde. Bunu da su. Evet.
Ben çekeyim. Dur bekle. Ben yolda gelince böyle yürüyorum. Şu basamaklara basarak.
Niye çizgilere basmamaya çalışıyorum? Hadi iyi günler Ayaz. Annene selam söyle.
Aleykümselam.